Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle beraber One Man Squad yolculuğumuzda yine Livik'te yargı modundayız gençler. Kanalımıza abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Hadi geçelim şimdi oyunumuza.
Dayı şuradan bir silah versen direkt ne olur ki yani. Yarım saat yaptırmaktansa bir silah versen her şeyi çözeriz yani. Mesela şuradaki adamı vururum. Oğlum öldü diye bıraktım. Allah çarpsın öldü diye bıraktım ya. Yemin ediyorum öldü diye bıraktım ya. Hoppala. Gemiye yetişebilir miyiz? Bir dakikası var birader geminin. Dur şunları oynayalım bari. Şunları vururum, buradan oynarım ya. Gel la buraya. Kırmızı şort. Lan gerçek adam geldi. Bir daha geldi birader. Bu ölüm tarafıma bir adam geldi diye düşündüm ama. Arkaya mı geldi o adam? Şuradaki bot herhalde. Gel la bir seni vurayım ben de. Solda sağda adam var mı? Gözüken Allah adam var. Kanka bu kadar bot hayal alamet değil ya. Niye böyle bu kadar bot veriyor? Allah Allah. Adam var lan içeride. Seni dansöz gibi oynatayım mı? Oyna lan! Ana! <laughs> Zeyno senin kesene bereket dedim de sen duymadan çıktın gittin herhalde. Ben atılan her bağışı okuyorum Cani. Sana bir hani garezim veya başka bir şeyim yok, bilgin olsun. Ha üstümüze adam düştü lan. Hocam.
Şuraya atsam. Onu o kapacak. Bir tane de şuraya atsam. Mecbur oynayacaksın kanka, oyna. Kaçar yolun yok. Bu bombayı benden iyi kullanan da yok. Ne olur ne olmaz. Beyler bunu vuruyorum, bu taraftan çıkıyor. Ben anlayamadım ki. Oğlum başkası vurdu. Ya benim kilimi niye çalıyorsun sen? Hay senin ben. Kilim gitti ya. Tüh. Dayı nasıl yapacağız şimdi burayı? Adam bir teleport kullandı lan. Teleport kullanma sesi aldım. AVM yedim. Birader şuradan aşağı doğru ben kaçayım bir ya. Ben mermi yeriz bir yerden. Neyse şurada basayım kitimi. Şurada kitini basmak daha mantıklı. Arkadan bir yerden yiyeceğiz şimdi, boş yere gerek yok. Bu bildiğin çatısında kanka bu adam. O Allah'ın emri bir defa. Arkamdan mermi yer miyim? İki tane teleportum var. Birini şuranın çatısına atsam o tarafta da adam var aslında, onu da vururum. Gitti mi lan bu adam? Oğlum burada adam vardı lan. Oha, paraşütü nereye düşmüş? Şu önümde adam vardı ama birini baydım. Bu adam oradan kaçıp gidebilir mi acaba? Tamam, güzel oldu işte. Bunda teleport var mı? Kanka teleport alır mısın? Rica etsem teleport, teleport, teleport. Başka bir şey istemiyorum. Teleport ver. Heh, bekle şimdi. Şunu al. Okey. Benim şurada bir tane daha adam olması lazım. En kötü ya da şu halıyla halının benzini bitmiş olabilir. Hocam şu solda bir adam vardı diyecektim. Ağzıma mermiydim, az kalsın ölüyordum. Bu adam yeşilin çatısında o zaman mantıken. AVM'si de vardı. Bir AVM'li de vardı ama. O AVM'nin ne tarafta?
Şimdi onu görmüyoruz birader. Şuradaki adama ne oldu acaba, o önemli. Yelek var mı diye bakıyorum evlerde de. Aha yelek buldum. Alın lan. Niye almıyor? Adam buradaydı kanka. Şuranın üstündeydi ama. Ona mermi değmiyor birader. Orada bir tane daha adam var. Farkındayım onun. Şöyle bir şey yapacağım. Şuraya bir molotof. Şuraya bir molotof. Tamam mı? Şuraya bir de bomba. Kanka buraya başka adam gelmiş midir acaba? Bu halının zımbırtısı inşallah bitmemiştir benzini. Bittiyse sıçtı. Hayır! Sen alan dışısın kanka. Sen ne bok yiyeceksin şimdi? Sen bana sıktın. Ben seni yaşatır mıyım? Bakacağız şimdi, göreceğiz. Geber. Allah'ın belası. Halıyla toplayamadım. Solumda adam olacağını zannetmiyorum da. Nice bro.
We are number one.
Güzel maçtı, güzel maçtı. Zeka oynadı mı bu işi yürütüyorsun ya hocam.
Yere yaptın esprini.
8 saat yok, prenseslik bitecek 8 saat sonra. Filiz ablaya artık vezir olacaksın. O kral olacak. Seni Allah dur. Oğlum lan.
Dayı üstünde adamlar var. Elimize verdiler şans. Oy! Ağzıma vurdu Allah çarpsın. Gel kanka. Adam buradan gelecek beni bitirmeye. Geldi geldi herhalde. Yo gelmedi gelmedi.
Thank you.
Var mı lan?
Hiç yok.
Rengini sen belirle işte. Lan! Lan vur şunu. Bir tane vursan ölecek şunu artık. Vur artık şunu.
Yukarıda da birini bayılmadılar.
Kraliçenin yarı yetkisi var. Kralın tam yetkisi var ya Filiz abla, onun için dedim.
Thank you.
Kral oldu mu tam yetki sende. Yat desen yatacak Zeynep, kalk desen kalkacak. Öbür türlü kraliçesin diye fazla takmıyor.
Al.
Ver lan oğlum, kit var, kit vermiyor bak ya.
Şimdi buldum bu adamdan.
Ya bırak hadi ya. Aha da bomba ağzıma soktu.
Hmm.
Oğlum daha iyi. Oynayacağım biraz gel. Gel gel yanıma keklik. Baktım canıma keklik. Yeter ama. Biri daha geliyor lan.
Gelmiyor.
Biri daha var. Molotof yiyeceğim şimdi, ağzına göreceksin. Git. Oh! Son 23 mermi ağzına bacağımı. Ya parlament diyor bir de ya Rabbi. Kanka orası değil de sol taraf bomba yiyeceğiz birazdan. Ağzımıza bombayı soktu adam.
Watch out.
Ellam.
Thank you.
Yapma dansöz gibi oynama. Birader bir durun ya. Bir tek biz mi varız burada Müslüman?
Çok güzel kullandılar ya. Bir sürü adam var.
Kanka kimler kimler onlara yandık şu an. Benim şu altında bir adam vardı ya. Ne oldu lan buna? Soldan ben ses aldım. Eminim burada adam olduğuna da. Hadi.
Gitteyim ben.
Bitti mermim bitti.
Yukarıda vurduğum gelmedi ya.
Yani kurtulduğuna şükretmiyorsun. Yukarıdaki vurduğuna mı şükrediyorsun? Lan adamlar şeyi açtı. Ortaya açtılar ya.
Şimdi chat sakin olun.
Oo hocam tamam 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 tamam.
Hocam sakin olun. Şunu şuradan.
Sensin sen.
Kaç! La kaç! Ben canımı aldım ki.
Aldın mı? Oo bomba attı. Kırmızı şortluya bak bomba attı.
Ağzıma yüzüme vuruyorlar hocam, sen neredesin ya?
Vallahi ben de karışık bir olaydayım ya.
Geber lan. İçin tohumu. Aha. Kanka şuna bayılman lazım senin. Ayıp ediyorsun ama. Sen de şuna bayıl. Allah'a ver. Hadi yürü. Ana bomba geliyor. Hocam. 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 Dom dom. Bir yerden mermi yiyorum. Bir yerden bomba yiyorum. Ne yapacak? Garibin yüzü gülür mü? Gülmez hocam. Bir dakika şöyle bir şey yapacağım kanka. Şunu şuraya geçmem lazım. Arkamda adam yok benim, biliyorum. Şuradaki kili çekmem lazım. Gel lan buraya. Seni ben bırakır mıyım? Ya.
Hadi be.
Dayı nerede? Tüh. Birader bizi niye böyle buraya attı? Ha drop'u da yanımıza attı lan.
Bilmiyorum.
Drop'u alalım bari. Yeni gelen kardeşlerimiz hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar YouTube'dan S2G Tolga YT. Aha adam var. Oğlum tam sıkıyorum aşağı. Oğlum sen manyak mısın? Psikopat mısın? YouTube'dan S2G Tolga var.
Hmm,
Adam gördüm nerede olduğunu.
var. Oo.
Oy.
Watch out!
Sakinsin Kenki. Şuraya bir düşeyim. Yok öyle bir şey yok. Aa, adam tepeye çıktı. Adam şurada lan, buradan.
Watch out!
Vay, sıkıntı yok. Adam var mı lan? Vurdun mu onu da? Helalim var lan. Var mı başka adam? Bak.
Hı,
Vurdum onu da.
daha yok. Leşi çaldı ya arkadan bir yerden.
Gel tutayım, gel hadi gel.
Bu uzakta bir yerde var.
Watch out!
Okey. Oğlum biz yelpazeyi aldık değil mi? Ha?
Thank you.
Kitini bas gidelim çabuk. 11 leşim var. Böyle bir 20 kill falan alayım da. YouTube'a videom çıksın. Kalite nasıl gençler bu arada, güzel mi? Gel hadi. Burayı vurduk. Bugünkü burada var ya. Bak bugünkü YouTube'da attığım videoda burada kanka 13 kill aldım. Bir kafa geliyor.
Hmm.
Bir kafa geliyor yayında bir gör. 4 tane vuruyorum, bir 4 tane daha geliyor. Sanki şey gibi. Kanka burada durup şuraya teleport at. Buradan oraya çıkmak daha mantıklı gibime geldi. Ama teleport at adam görmemek sıkıntı. Aa gördüm adamı. Oğlum bizim halıya bir bırakmış. Çektim mi? Gel kanka bana. Bana gel. Atla. Oy. Ana geliyorlar. Kanka onun canını azalttın mı? Ağaçta mı adam hala?
Az az. He.
Aferin.
Hadi.
Bomba atıyorum desene. Geldim, teleportla geldim.
Lan ne bileyim.
İçeri gireceğim. Dur dur dur. Sıçacağız yoksa, gir içeri. Desem bomba atıyorum diye gitmem kanka. Adamın canı birdi. La tut, ne yapıyorsun? Kapıyı niye açıyorsun?
Lan gel tut gelmiyor gel. He. Ortada kalıyor ya.
Aha seninkini çekti herhalde kilini.
Bilmiyorum.
Seninkini gitti kanka, büyük ihtimalle adam çekti. Ben bir can bas. Adam solda köşede bir yerde kanka, dikkat et. Bomba geldi. Teleport var. Tamam bu da okey. Aa şey var. EG'yi aldım.
Allah.
Oğlum şuradan teleport alsak iyi olur. Alan gelmeden. Gel. Oğlum şey sen mi aldın? Halıyı aldıysan aç gidelim.
Var var.
Aç direkt.
Şunu.
La bırak onu, aç artık halıyı. Alan fazla vuruyor, aç. Gel bana.
Bu adamlar nerede kardeş? Şimdi bakalım bir. Buraya gelmişti adamlar kanka. Buranın içine girmişler. Aa, adam alan dışından koşturuyor. Alan işte bak orada da ki. Oğlum bu ne?
Oh. Çok karışık ha.
Arkada da var, dikkat et.
Arkada var, orada var, burada var.
Kanka burada. Vurdum çektim kanka onu.
Ben bir şu yukarı çıkayım bakalım ne var ne yok.
Kanka bomba geliyor. Tamam onu yaktım ben molotofla. Hayır hayır. Ağzıma ağzıma vuruyorlar hocam. Bir dakika. Şuradan gir içeri. Oy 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 oy. Sağa vurdun mu sen?
Yok, ben benim burayı vurdum da şurada
Bomba
Watch out!
var.
var hala, bomba atıyorlar. Dikkat et. Üstünde adam senin, tam üstünde.
Üstümde üstümde.
Acele etme bekle. Acele etme bekle. Aşağı atla. Helalim var. Dışarıdan adam geliyor lan. Bunu da vurdum. Oğlum halı bizim... Ha bende halı var. Bana gelsene.
Bu DP'li nereden vuruyordu ya?
Bana gel, bana gel. Bırak onu. Bana gel, bana gel. Bırak. 33 saniye var. Geçmemiz lazım.
Geliyorum geliyorum.
Atla gel. Oo tepede adam gördün mü? Direkt evleri alacağım ya.
Hmm.
Aa, iki kişi orası, bir kişi de sol arkamızdan gelecek o zaman. Şu evleri alırsak bizim işimiz rahat. Girene kadar mermi yemeyelim. Yemeyelim, yemeyelim, mermi yemeyelim. Heh. Tamam kanka. Bunu aldım. Arka gelecek bize bir. Geliyor arka hatta. Arkaya vurdum bayağı ama ölmedi tabii ki de.
Neredeydi ki görmüyorum ben.
Taşta, şuradaki taşta kanka adam.
Watch out!
Orası biraz sıkıntılı. Alan onu geçmedi mi lan? Geç lan şunu. Ha, şimdi sıçtın çıkacaksın. Ya çık ya geber kanka. Seç birini tercih et hadi. Hadi kardeşim. Çık, uğraştırma işte. Çık. Alana mı ölmeyi tercih ediyorsun? İyi öyle lan kanka hadi. Seni oradan bırakmayacağım kanka. Yukarı mı oynadın sen?
Vallahi bakınıyorum şu an boş. Nerede olduklarını bilmediğim için.
Oğlum arkadan bir yerden yemeyek de. Yürü yürü yürü, oyna oyna oyna. Adam oraya gitmiş birader. Önümde.
Şey yaptı.
Nice bro.
We are number one.
İyi, güzel güzel. Güzel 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 hocam güzel. Elimize kolumuza sağlık. Güzel maç.